Libya'da yaşanan isyanın son günlerine yaklaşılırken ülkedeki mülteciler üzerinde endişeler artıyor. Başkent Trablus'ta çoğunluğu Sahra altı ülkelerinden yaklaşık beş bin kişi Muammer Kaddafi'nin paralı savaşçıları olduğu gerekçesiyle gözaltında tutuluyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nden yetkililerse bu şüphelerin büyük çapta tutuklamalar gerektirmediği görüşündeyken pazar günü tutukluların bir kısmını teslim alabilmek umut olmuş durumda.
Uh, we understand that there are certainly concerns uh, and worries uh, regarding the security for a large number of third country nationals and migrants uh, throughout uh, Libya, particularly those from sub-Saharan Africa.
Anladığım kadarıyla halen ülke genelinde yayılmış özellikle Sahra altı Afrika ülkelerinden gelen yabancı uyruklular ve mülteciler üzerinde güvenlik sorunu devam ediyor. Fakat bunun Ulusal Geçiş Konseyi'nin ilk adımı olmasını ve ülke genelinde devam etmesini umuyorum.
This is a smaller step. Uh, it's a first step, uh, and it's uh, a model that we hope will be followed by other parts of the N T C throughout Libya.
Ülkedeki güvenlik sorunu sadece Afrikalılar için geçerli değil. Başkent yakınlarındaki bir okulda on dokuz Ukraynalı, Kaddafi'nin askeri oldukları gerekçesiyle gözaltına alınmış durumda. Kendilerinin petrol firması için çalıştıklarını söyleyen tutuklularsa suçlamaları reddediyor. Yaşlıyız ve bu bir kadın, nasıl keskin nişancı olabiliriz? Ukraynalı diplomatlar tutukluları ziyaret ederken Ulusal Geçiş Konseyi de mahkumlara kötü davranılmaması konusunda uyarılarda bulundu.